Büyü efektinden dolayı zaten meteordan dolayı bir sürü elf ölüyorlar. Elflerin de sayıları azalmaya başlıyor. İşte bu büyüyü kaldıramayıp arada ölenler de oluyor. Yüksek büyücü elfler bunu başardılar. E yani ejderhalardan kurtuldular. Gazını alamadılar şimdi. Bunlar gazını alamadı. Elflerden bir sürü başımız ağrıyacak şimdi. Sun elfler, moon elfler, kara elfler vesaire vesaire toplaşıyorlar. Ee, şey diyor artık biz de diyor çok okumuşlar, çok biliyorlar çünkü diğer evrenler, tanrılar falan her şeyden haberleri var. Elfler şey diyor, biz de diyor ki öyle bir iki tane gezegen yaratalım diyor. Bir ayrı gezegende yaşayalım diyor. Biz böyle diğer ırklarla şey beraber yaşamayalım diyor. Biz bunu yapabiliriz diyor elfler olarak. Bak bu kadar elflerle toplandık. Bunları başardık diyor. Gene toplanalım diyor. Kendi kendimize ayrı bir gezegen yaratalım işte. Büyülü bir düzlem yaratalım. Biz orada yaşayalım diyor. Ben öyle orklarla, gnomlarla, insanlarla öyle iç dışlı olmak istemiyorum diyor elfler. Ve elfler gaza geliyorlar. Bütün elfler birbirlerini ikna ediyor bir şekilde ve bu büyü efektine başlıyorlar. Ne ve neredeyse de başarılı olacaklar. Çünkü bütün Toril'deki elfler toplanıyor. Bunu hani yardımcı oluyor bu işte enerjilerini vererek ama bir şekilde olmuyor. Ama olmadığı için o kadar çok elf ölüyor ki, o kadar çok elf ölüyor ki bu büyüden. Elfler kendilerini koruyamıyorlar bunun efeğinden dolayı. Bir tek Dark Elfler işte Loth'a yalvarıyor son anda. Loth bir tek koruyor gene kara elfleri. Gene Abyss'te e, elistre ve vehrun var. Loth'un çocukları. Ama onlar gene de kendi mülklerini koruyamıyor. Gene her zaman gibi loth da kara elfleri koruyor ve bu ileride büyük avantajlara yol açacak kara elfler için.